Ben Sinemis Candemir. Sürgün yolunda kaybettiklerimizi anmak için yirmi bir Mayıs'ta İstanbul Beşiktaş'tayız.
Ben İpek Özkök. Sürgün yolunda kaybettiklerimizi anmak için yirmi bir Mayıs'ta İstanbul Beşiktaş'tayız.
Ben Mert Fırat. Sürgün yolunda kaybettiklerimizi anmak için yirmi bir Mayıs'ta İstanbul Beşiktaş'tayız.
Merhaba, ben Janset. Sürgün yolunda kaybettiklerimizi anmak için yirmi bir Mayıs'ta İstanbul Beşiktaş'tayız.
Ben Kubilay Tunçer. Sürgün yolunda yitirdiklerimizi hatırlamak için yirmi bir Mayıs'ta Beşiktaş'ta buluşuyoruz.
Ben Cihan Candemir. yirmi bir Mayıs'ta sürgün yolunda kaybettiklerimizi anmak için hep beraber İstanbul'da Beşiktaş'tayız.
Ben Kuşha Doğan. Sürgün yolunda kaybettiklerimizi anmak için yirmi bir Mayıs'ta İstanbul Beşiktaş'tayız. Toplanalım marşı.
Ben İnci Hekimoğlu. yirmi bir Mayıs'ta yani sürgün ve soykırımın yüz kırk yedinci yılında İstanbul Beşiktaş'tayız.
Gençliğin sesini daha gür duyurabilmek için bu sene yirmi bir Mayıs'ta Beşiktaş'tayız.
Ben Bayge Cihat, sürgün yolunda kaybettiklerimizi anmak için İstanbul Beşiktaş'ta buluşalım.
Ben Sezai Babakuş. yirmi bir Mayıs'ta İstanbul Beşiktaş'ta sürgünü anmak üzere toplanıyoruz.
Ben Raif Balkaroğlu. Sürgün yolunda kaybettiklerimizi anmak için yirmi bir Mayıs'ta İstanbul Beşiktaş'tayım.
yirmi bir Mayıs'ı unutturmamak için bu sene Beşiktaş'tayız.